Pardon. Somer?
Kiraz uyanıktır inşallah.
Uyanık. Yani bıcır bıcır söyleniyor, dillendi iyice. Bir daha gelirken beni ara ama olur mu?
Ne demek bu? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Merhaba Somer Bey, hoş geldiniz.
Ne oluyor burada?
Mine Hanım'a bazı testler yapıyorduk. Farkındalık ve kişilik gelişimi üzerine.
Sen neden kapattın onları?
Yani birebir ve özel uygulanması gereken bir çalışma ondan.
Ya da bana da yap bakalım.
Tamam, buyurun. Mineciğim bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii.
Yok kalsın.
Somer'cim bu özel bir çalışma. Biz Kiraz'la içeri geçelim, siz devam edin.
Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi her dilim adlandırılmış. Çevre, kariyer, para, sağlık.
Okuma yazmam var, görebiliyorum evet.
Sizden isteğim, her adı verilmiş dilim size ne ifade ediyorsa istediğiniz bir renkle birden 10'a kadar bu dilimleri numaralandırmanız ve bu şekilde boyamanız. Bakalım yaşam çarkınız ne kadar sağlıklı dönüyor.
Yani şimdi yanlış anlamayın ama hani biz bunları anaokulundayken yapıyorduk. Hayır yani bu yaşta böyle mi gelişeceğiz?
Bu farklı. Eğer devam etmek istemezseniz siz bilirsiniz.
Ay, ay, ay. Mine sen eskiden manzara resimleri çizerdin. Şimdi bunlarla mı uğraşıyorsun?
Anneniz sizin için çok özel. Ne mutlu size.
Her insan için öyle değil midir zaten?
Kesinlikle. Sadece hayatımıza ne kadar müdahil olduklarını biz belirleriz.
Çünkü en yakınım o. En zor anlarımda hayatımda hep yanımda o vardı.
Mutlu anlarınızda yanınızda mıydı?
Mutlu. Ha yani evet yani. Şimdi benim en mutlu anlarım kızımla yani şu sıralar. Bazen eşimle. Hemen düşünüyorum da <clears throat> ben bu yaşam çarkında neredeyim? Ne durumdayım?
Sizce? Evet. Aşk bizleri büyük bir çekim alanına sürükler. Kimyasını bilmediğimiz, tanımadığımız bir karışımın içinde buluyoruz kendimizi. Sanki böyle bir bardak suyun içine atılmış farklı renklerdeki tozlar gibi birleşip bir bütün olmak isteriz.
Yani herkesin karakteri farklıdır eğer renklerden kastınız buysa.
Aynen. İlişki ilerledikçe ve bir anlam bulmaya çalıştıkça o zaman da başka bir renk ortaya çıkar.
İşin rengi değişir diyorsunuz yani. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Biz de gelişiriz, değişiriz, dönüşürüz.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.